Sevgili Sapancalılar, hepinize hayırlı akşamlar. Dün on sekiz Mart iki bin yirmi beş öğle saatlerinde İçişleri Bakanlığı tarafından ilçemizdeki turizm işletmelerinden sebep soruşturma izni verildiği ve soruşturma açılacağı tarafımıza tebliğ edilmiştir. Tebliğde yer alan bilgilere göre bu karar tam üç ay önce on sekiz Aralık iki bin yirmi dört tarihinde alınmış olmasına rağmen bilinmeyen bir sebeple bugüne kadar bekletilmiş ve ancak dün tarafımıza iletilmiştir. Ülkemizin demokrasi ve adalet sınavından geçtiği bu günlerde bu durum oldukça manidardır. Birçok belediyemize açılan savaşla adalet ve demokrasi adeta askıya alınmıştır. Millet iradesi yok sayılmıştır. Adalet hepimize lazımdır. Mesele memleket meselesidir. Soruşturma içerisinde yer alacak olan ve zamanında Sapanca'nın geleceğini belirsizliğe ve karanlığa sürükleyen isimlerin de sürecinin yakından takipçisi olacağımızı herkes bilmelidir. Süreç seçilmiş belediye başkanına zarar verme hırsıyla değil, halkın yararına yürütülmelidir. Biz milletin iradesiyle göreve gelmiş bir yönetimiz ve tüm engellemelere rağmen ilçemiz için çalışmaya, üretmeye ve hizmet etmeye devam edeceğiz. Soruşturmadan bağımsız olarak ne yazık ki geçmişteki bıraktıkları enkaz yetmezmiş gibi şimdi de hizmetlerimizin önüne taş koymaya çalışanlar var. Sapanca halkının bizlere verdiği yetkiyi hiçe sayan, siyasi hesaplarla hizmetlerimizi engellemeye kalkışanlar aslında en büyük zararı Sapanca'ya vermektedir. Şunu açıkça ifade etmek isterim. Bürokrasiyle Sapanca için birleşme ruhuyla el uzattığımız halde kişisel ve siyasi çıkarlarını Sapanca'nın önüne koyarak hizmetlerimizi engellemeye çalışanları ve de yapılmış usulsüzlükleri şeffaf belediyecilik anlayışımızla Sapanca halkının takdirine sunacağız. Sapanca için planladığımız projeleri hayata geçirmemizi hiçbir güç engelleyemeyecektir. Biz Sapanca'nın aydınlık geleceği için çalışmaya devam edeceğiz ve bu mücadelede asla geri adım atmayacağız. Sapanca bize milletin emanetidir. Bu emanete sahip çıkacağız, çok çalışacağız.